Arkadaşlar bize euro, mark lazım değil, bize vatan lazım.
Aynen abi.
Vatan, vatan.
Vatan vatan.
Bize vatan lazım. Vatanımız olmazsa paran neye yarar bilmiyorum. Suriye'den gelenlerin milyarları vardı değil mi? Ha, yok. Önce, önce vatan. Önce vatan, millet, ondan sonra el ele vereceğiz. Türkiye şu anda Avrupa'nın birincisi. Türkiye Amerika'nın üzerinde. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir abi bir dakika bak. Vatan lazım, vatan lazım da bir, bir dakika bir abiye bak.
Bir dakika.
Bir abiye bak kılık kıyafeti.
Abi vallahi sen bırak.
Bir abiye bak kılık kıyafetine bir kendine bak. Ne aldın?
Sen bırak.
Ne aldın?
Bak, iş eldiveni aldım bak.
İş eldiveni aldın değil mi?
Heh.
Bir de abiye bak geziyor burada gelmiş. Bin, bin euroyu bozduruyor.
Ben bir dakika, bir dakika.
Ben yirmi altı yaş ben ya sen, ben de yirmi altı yaşındayım.
Ben ben emekliyim. Bir dakika, bir dakika, dur bir dakika ya, bir dakika. Bir dakika.
Ben yirmi altı yaşındayım. Bak sen işçi eldiveniyle uğraşırken, sen işçi eldiveniyle uğraşırken
Ben emekliyim, emekli bak. Bir dakika, bir dakika ya. Bir dakika.
şimdi evet.
Emekliyim, emekliyim.
Tamam.
Çalışıyorum. Sağlığım yerinde.
Çalış.
Kimseye muhtaç etmiyorum kendimi.
Tamam, tamam.
Sen de git çalış.
Ben çalışıyorum zaten.
İş beğenmiyorsunuz, iş.
Ben yo çalışıyorum.
Gençler iş beğenmiyor.
Çalışıyorum ben de. İşten gel.
İş beğenmiyor.
Ben de şimdi işten geliyorum.
Ha, işten geliyorsun.
Bak ben bak bak abi bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ben bir dakika. Bir dakika.
Dinledim bak dinledim.
Bir dakika. Az bir dakika dinle.
Dinledim bir dakika dinledim.
Bir dakika benim bir dakika.
Hayır dinledim bak. Bir dakika. Abi abi bin euroyu bozduruyor. on sekiz bin liraya İstanbul'a gezmeye gidiyor. Sen çalışıyorsun bak işçi eldiveni almışsın. Bir dakika sözümü kesme.
Geziyorum ben. Geziyorum ben.
Yani en son nereye gittin?
Geziyorum ben. Me- memleketim var, ben bir yere gitmiyorum.
Evet. Ya anca memlekete gidersin zaten.
Gitmem ya.
Gidebiliyor musun Almanya'ya?
Kim kim geliyor?
Anca memlekete gider.
Ne işim var Almanya'da?
Anca. <laughs>
Türkiye Türkiye bana yeter.
Hadi bunu.
Türkiye bana yeter yeter. Cennette yaşıyoruz. Kıymetini bilin.
Ya biliyoruz zaten.
Ce- cennette yaşıyorsunuz.
Zaten biliyoruz ki.
Kıymetini bilin.
Abi tamam bir dakika.
Şükredin. Şükredin kardeşim, şükredin.
Bu amcanın suçu mu? Bu
He?
Şükredin.
amcanın suçu mu?
Bu amcanın suçu değil, senin suçun da değil.
Yok.
Kimin suçu? Kimin suçu söyle sen.
Kimin suçu? Yönetimin suçu ama ama sen gelip de sen sen gelip de burada, sen gelip de burada.
Yönetimin değil. Bir dakika. Ben bir dakika. Bu ülkede dört tane darbeyi alkışlarsan bunu konuşamazsın. Tamam mı?
Hayır, alkışlayan yok, alkışlayan yok. Ben ben ya ben sen kaç yaşındasın?
Almanya elli yıl ilerideyken sen dört darbe gördün. Ben elli yaşındayım.
Sen kaç yaşındasın?
Bir dakika, ben
Senin babanla yaşıdım
Bir dakika.
ben ben yetmiş
ben.
Daha sen
yaşındayım.
Senin babanla yaşıdım.
ben de yirmi beş yaşındayım. Bak ben de yirmi beş yaşındayım.
Bu ülke dört darbe gördü, dördünü de alkışladınız.
Bir dakika.
Ne kim
Bir dakika, bir dakika.
Neyden bahsediyorsun?
alkışladı? Ya sen alkışladın ya.
Ben
Niye
Asgari ücret.
alkışlamadım.
gittin Almanya'da, ne bok işin var?
Sen sana ne ne iş?
E ya öyle olur zaten, sana ne? E niye git? Çalışıyordun amcam gibi.
Ya Almanya.
Ya ekmek yok muydu
Eylül'de gittim ben.
Ya Almanya,
burada? Ya
Soyculardan komünist oldum,
Türkiye, Türkiye.
geç oraları.
dayak yememek için gittim.
Alman Alman
Konuştuklarınıza kendiniz inanmıyorsunuz. Gözler, gözlerinizden belli.
Senin yaşın kadar benim tecrübem var.
Ya tecrübe yok.
Almanya'da enerji yok, enerji. Acından ölüyorlar, ölüyorlar.
Bizde var ya.
Türkiye'ye geliyorlar, Türkiye'ye doymak için.
Amca aynen çok haklısın.
Ha.
Aynen. Bizde bu kesinlikle.
Türkiye'ye geliyorlar. Kış öleceğiz.
Evet amca. Evet amca.
Soğuk, soğuktan öleceğiz diye Türkiye'ye geliyorlar.
Doğru amca. Yürü amca. Evet.
Ha.
Aferin amcam sana.
Evet.
Size
Gaz yok.
Askerliğini yaptın.
Yağ yok, gaz yok, yağ yok.
aslan amcam.
Askerliğini, askerliğini yaptın mı?
Devam edin.
Ha.
Nerede yaptın?
Yaptım, yaptım.
Bu
Ne
Ankara'da yaptım.
ana
yaptın?
Ha?
ya
Ne yaptın?
Komando olarak yaptım.
anasını pişirdiğinin yeri o ya.
Komandasın ve bu zihniyettesin öyle mi sen?
Sen sen de Türk'sün.
Sen yatmışsın kardeşim, komanda mamanda yapmamışsın.
Geç or geç oralara geç. Sen de sen...
Komando yok. Komando Ankara'da yok.
Ya sallıyorum, sallıyorum. Abi deniyorum ben ya.
Sa işte sallamayacak.
Ben mama bir dakika.
Ya sallıyor. Bu da doğruyu söylemiyor.
Sal sallamayacaksın.
<laughs> Bu da doğruyu söylemiyor.
Sallamayacaksın yeğenim, sallamayacaksın.
Ya sen de sallıyorsun, sen de De ya ikiniz de sallıyorsunuz, bir de ben sallayayım ne olmuş?
Sallamayacaksın. Ha işte böyle. Böyle sallamayacaksın.
<laughs> Amcam sen
Sallamayacaksın. Sallamayacaksınız. Arkadaşlar bakın. Memleketimiz cennet. Memleketimize sahip çıkalım. Biz, biz bir ailemize söz geçirtemiyoruz. Başımızdakiler dünyayla uğraşıyor. Etrafımız ateş çemberi. Karga gibi birikmişler kafamıza. Bak Yunanistan'ı kışkırtıyorlar. Bizi savaşa sokmaya sokuyorlar. Ne olacak o zaman? Türkiye'yi parçalayacaklar. Akıllı olalım. Devletimize sahip çıkalım. Devletimize sahip çıkalım. Gülme. Gülme. Ya gülme kardeşim. Bu işin şakası yok. Dünyanın gözü Türkiye'nin üzerinde şu anda. Dünyanın gözü Türkiye'nin üzerinde.
Peki Avrupa'dan Avrupa'dan biz birinciyiz dedin. Gerçekten birinci miyiz biz Avrupa'ya göre?
Birinciyiz.
Neye göre abi?
Her konuda birinciyiz. Bak, milli savunmamızı yapıyoruz. Gemimizi, bir dakika. Gemimizi yapıyoruz. Doğalgazımız çıkacak Allah'ın izniyle yirmi üçte. Boru döşendi geliyor Zonguldak'tan Sakarya'ya doğru. Tamam, ben İzmit'te oturuyorum. Geliyor. yirmi seçimlerinde Türkiye'deki yeraltı kaynaklarımızı kullanacağız. Türkiye'de birinciyiz. Kim diyor? Sen de anam pişirdiğini yiyorsun be. Sen ne biliyorsun?
Lozan bitiyor mu abi yirmi? yirmi üçte bitiyor mu Lozan?
Daha ne biliyorsun?
yirmi üçte.
yetmişler yaşadın mı? seksenler yaşadın mı? Yaşadın mı?
Dayı bir şey sor.
Tüp bulamıyorduk. Tüp tüp. Yağ bulamıyorduk yağ. Ha.
Şimdi alabiliyor musun?
Ya alıyorsun. Alıyorsun.
Ya hastaneyi anlat bunları, hastaneye.
Bak emekliyim, emekliyim bak.
Dayım bir konuşsun bak.
Bak çalışıyorum Allah'a şükür, parama bak bak.
Dayım bir konuşsun.
Ha, sen de çalış.
Sen bugün maaş aldın.
Sen de çalış.
Bu, sen bugün maaş aldın.
Bırak şimdi maaşı.
Amca, hastaneyi anlat bunları, hastaneyi.
İşte
Hastane kuyruklarını anlat.
Ha. Rehin kalıyordu, rehin çocuğu doğuruyordu affedersin kadın. Bebeğin parasını vermeden çıkarmıyorlardı. Dedenden anla sen, dedenden babandan anla. Tamam mı?
Bugün Amerika, Almanya, İngiltere saldırabiliyor mu bize?
Bak telefonda telefonda godul var, godul.
Niye saldıramıyor?
Godula girin çıkın gençler.
Seni Suriye'de askerini öldürüyor, sen hiçbir şey yapamıyorsun o
Godullara girin.
Hangi, hangi askerini öldürüyor?
zaman. Abi otuz üç tane şehit oldu, sen görmedin mi o zaman he?
Ya sen Suriye'ye girmişsin, içine girmişsin.
He?
Diyorsun ki askerini öldürdü diyorsun. Suriye'nin içindesin ya sen. Ya hangi asker vurdu? Hangi Rusya vurdu?
Abi vurmadı mı? otuz üç tane senin şehidin olmadı mı?
Hadi vursa ya. Hadi vursa ya.
Abi vurdu, otuz üç tane şehit oldu.
Yavrum bizi birbirimize düşürmek için yaptılar.
Ya Allah, sen Suriye'nin göbeğine kadar girmişsin.
Bizi birbirimize düşürmek için yaptılar.
Aynen.
Bak Rusya'yla Rusya'yla Türkiye el ele verdi. Amerika ne yaptı? Çekildi. Şimdi Yunanistan'ı kışkırtıyor. Bizi savaşa sokmak istiyorlar. Sakın ola buna aldanmayın. Başımızdakiler de aldanmıyor Allah'ın izniyle. Ha, biz nereye gideceğiz? Suriyeliler buraya geldi. Biz nereye gideceğiz? Vatan olmadı mı nereye gideceğiz? Nereye? Nereye gideceğiz?
Ben mi soktum? Davutoğlu soktu, Tayyip soktu.
Onlar ya insan insan olan geldi kucağını açtı. Öldürecek misin? Ha? Şimdi sen bana de ki beş bin lira ver. beş bin lira bir simit ver yiyeyim de. Vermeyeyim ben sana.
Acım de. Bir beş bin lira. Ne demek, ne alakası var ya?
Bir simit beş lira ya.
Tamam işte.
Ee?
Acım desin. Vermeyecek misin?
Niye isteyeyim abi?
Bir dakika ya, yoksa ne yapacaksın kardeşim?
Cebimde var. Bir dakika bir dakika. Cebinde varsa vereceksin. Yoksa ne yapacaksın?
Tamam işte bizde var. Bizde var, bizde Türkiye'de her şey var. Veriyor işte. Allah şu karınlarını doyuruyoruz.
Ben ben de Türkiye'de yaşıyorum.
Karnımızı da doyuruyoruz. Ee, aç mısın?
Açım tabii.
Git de açın ye, yemiş yerlerine bir git bakayım.
Ya bırak ya.
Git bakayım, kuyruk var kuyruk.
Tayyip bana bir kart verdi.
Kuyruk var kuyruk kuyruk.
Bak. Tayyip bana bir kart verdi.
He?
Bir şey sorabilir miyim?
Söyle canım.
Avrupa'da emekliler tatil yapıyor. Sen emekliyim dedin, çalışıyorum dedin. Neden çalışıyorsun? Bu kadar yıl çalıştın. Ülkeye, devlete çalıştın. Emekli oldun.
Çalışıyorum ya ben.
Niye çalışıyorsun?
Benim evlenecek oğlum var, torunlarım var. Allah'a şükür sağlığım yerinde.
Yetmiyor diye.
Ya yetiyor. Allah'a şükür ben, bana yetiyor. Bana yetiyor, ben çocuklarıma yardım etmek için, torunlarıma yardım etmek için çalışıyorum. Sağlığım yerinde. Ben boşta durdum mu hasta olurum. Tamam mı? Gidersin kahveye dedikodu yaparsın. Onu bunu çekiştirirsin ama işe gidersin kulağın rahat. Benim işim rahat Allah'a şükür gidiyorum. Ee, yan gelip yatıyorum, paramı alıyorum.
Ben doksan beş yaşında ben çalışayım.
Heh.
<laughs>
Ha.
Ben şükür.
Kaç yaşındasın?
Ha?
Kaç yaşındasın?
doksan beş.
Maşallah.
Ha.
Çalışıyorsun.
Sen oğlum inşallah güreşten sana yıktım.
Ne iş yapıyorsun?
Peki. Bismillah dedim.
Maşallah. Dayıcığım ekonomi nasıl?
Ha? Elhamdülillah şükür. Türkiye güzel, biz güzel yok. Hı, biz güzel yok. Biz Müslüman, bu Türkiye'de evvel Müslüman, Türkiye'de iyi, lekin birlik yok. Hmm, ben çalışayım. Ben malımı burada aldı, belediye geldim, <laughs> bir yer var. E, bu çalışayım. Al sana bir pişireyim. Buraya ekmeklik koy. Kendi kendine Bismillah diye ekmek ağzına gelir mi? Gelmez. Ta elini uzatmasan ağzına gelmez. Çaynamasan damağına gelmez.
Halkın gündemi, halkın gündemi.